Helldivers 2 geçtiğimiz günlerde PlayStation 5 ve PC'ye çıkışını yaptı. Ve yanlış anlamadıysam beklenenden, tahmin edilenden çok daha fazla ses getirdi. Ben de şimdi sizlerle ilk izlenimlerimi paylaşacağım. Herkese merhabalar, Silvyo ben. Canlı yayınları takip etmeyi, kanala abone olmayı ve videolara like atmayı unutmayın. Helldivers 2 biraz garip konumda bir olan oyun. Çünkü çok fazla bileni yok aslında bakarsanız. Helldivers'ı ben 2015 yılında sanıyorum PlayStation 3'te oynamıştım. Belki 4'te olabilir. Çok da beğenmiştim ama uzun bir süre oynamıştım. Sony de bu oyuna uzun süre desteğini sağladı. Uzun süre bırakmadı. 4-5 sene boyunca sürekli destekledi. Ardından Steam'e de çıktı ve orada çok popüler olmasa da en azından kült bir oyun olmayı başardı. Helldivers 2 gösterildiği zaman ilk başta çok ilgi çekmedi. Çünkü ben bile Helldivers seven bir insan olarak kafamda bazı soru işaretleri oluşmaya başladı, yani bende bile. Çünkü trailer böyle oyunun yapısını bildiğim için biraz heyecanlandım ama animasyonlar iyi gözükmüyordu. Bir şeyler böyle akıcı değildi. Akıcı gözükmeyen bir sürü şey vardı. Ama ilk Helldivers'ı oynadığım için yine de heyecanlıydım. Çünkü o oyunun kaotik havası benim çok hoşuma gidiyordu. İşte Friendly Fire vardı. Sürekli tepeden, yörüngeden üstünüze mühimmatlar, ufak robotlarla destek çağırabiliyordunuz. Çok kaotik bir ortam vardı. Ama insanlar dediğim gibi ilk oyunu çok bilmediklerinden dolayı ikinci oyunun trailerından etkilenmediler ve çok da oyunu beklemediler. Ama oyun çıkışını gerçekleştirdi ve hakikaten böyle bir ufak çapta etrafı salladı gibi geliyor. Özellikle PC tarafında çoğu zaman biliyorsunuz PlayStation, Sony aynı anda konsolla beraber PC'ye çok oyun çıkarmıyor. Bu sefer öyle yaptılar ve sanıyorum bu onlara bir noktada başarı getirdi. Çünkü Steam'de anlık oyuncu sayısı 80 bini geçiyordu. Ki anlık oyuncu sayısı 80 bini geçiyorsa bu satış rakamlarına bayağı iyi yansıyordur diye tahmin ediyorum. Bu arada PC versiyonunu tam ben oynamadım. Konsolda oynuyorum. Çünkü PC versiyonu ile ilgili pek iyi şeyler de duymadım. Optimizasyon tarafını bilmiyorum ama bağlantı sorunları büyük oranda vardı. Kimse bağlanamıyordu. Crossplay çalışmıyordu. Sanıyorum arada oyun da kilitleniyordu. Bunun büyük ölçüde giderilen patchler çıkarıldığını okudum ama tam da bilmiyorum durumu. Ben oyunu konsolda oynadım. Bir PlayStation oyunu olduğu için bilgisayarda almaya biraz tırstım. Çünkü biliyorsunuz artık oyunlar bayağı sorunlu çıkabiliyor. O yüzden dedim ki direkt konsola dalayım. Aklımda oynayacak birileri de yoktu ama ilk oyunu çok sevdiğim için ne olursa olsun bu oyunu alayım diyordum.
Ve geçtiğimiz akşam oyun çıktığı gün direkt oynadım. Akşam yayında da oynadım. Hatta iki kişi bana katıldı. Mehmet ve Kemal'e buradan selamlarımı iletiyorum ve baya baya hoşuma gitti oyun. Şimdi öncelikle bilmeyenler için oyunun ne olduğunu anlatayım. Belki Starship Troopers'ı izlemişsinizdir. Orada genelde dış dünyalara demokrasi götürmeye gidiyorlar. Starship Troopers'da bir böceklerin olduğu gezegen var. Oraya tabii ki insanlar istila etmek istiyor ve bunu tırnak içinde demokrasi adıyla yapıyorlar. Helldivers da öyle. Yabancı gezegenler var ve aynı satir dilinde Starship Troopers'la bayağı ironik, dalgacı bir dille diğer gezegenlere işte demokrasi götüreceğimizden bahsederek farklı gezegenleri çıkarma yapıyoruz. Aynı zamanda Starship Troopers bir yana ilhamın ağır bir tarafı oradan alınsa da Warhammer 40K'dan da çok fazla ama çok fazla esinlenme de görebiliyorsunuz. Özellikle armorlar, bazı görseller, hatta kullanılan düşmanlar tarafından ufak tefek robotlar, yani Warhammer 40K'yı çok iyi bilen birileri muhtemelen burada bayağı evinde hissedecektir. Ben çok bilmiyorum ama az bilgimle bile çok fazla Warhammer 40K şeyi gördüm, imajı gördüm. Zaten o markayı sevenler de bu oyun neredeyse bir 40K oyunu diyorlar. Bunu aradan çıkartırsak şimdi oyunun yapısına gelelim. Oyun ilk oyun da böyleydi. İkinci oyunda da değişen bir şey yok. Aslında bölüm bölüm gidiyor. Ufak haritalar, bunlar random generated oluyor. Haritalara düşüyorsunuz toplam 4 kişi 3 arkadaşınızla beraber. Böcekleri ve türlü türlü mahlukatları temizleyip çeşitli görevleri yapıyorsunuz. Bu alanlar böyle open world gibi değil. Hakikaten minik alanlar. Kendi içinde oyun size bir zaman veriyor. Kimi görevleri 10 dakikada, kimi görevleri 40 dakikada yapmanız gerekiyor. Ve orada işlemlerinizi yapıyorsunuz. Tabii ki olay burada oyunun konseptinden ziyade içeriğinde saklı. Hani birine anlatsanız tamam böyle bir sürü şey var diyebilir ama oyunun burada yarattığı çok büyük bir kaos var ve Helldivers 2 bu kaosun vitesini kesinlikle arttırıyor. Her şeyden önce bir kere oyunda Friendly Fire çok önemli bir durumda ve en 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 çok sevdiğim detay da şu. Eğer bir şarjörünüz yarıya kadar boşaldıysa o şarjörü değiştirirseniz kalan kurşunlar tamamen gidiyor. Eskiden PC oyunlarında bu çok olurdu. Özellikle Mafya'da çok ter döktüğümü hatırlıyorum yani. Bir pistol'ınızın iki kurşununu atıp reload ederseniz 5-6 kurşun çöpe gidiyordu. Helldivers'da da bu oluyor ve Helldivers'da çok önemli bu. Çünkü düşmanları sürekli sürekli tarıyorsunuz ve 7-8 şarjörden fazla taşımıyorsunuz. Yani küçük silahlar için 4-5, büyük silahlar için 7-8, bir de çok ağır silahlarınız var. O da başka konu.
O yüzden kurşunları nasıl kullandığınız, nasıl arkadaşlarınızla beraber pozisyon aldığınız çok önemli. Burada oyunun diğer önemli bir meselesinden bahsetmek istiyorum. Stratagem diye bir mekanik var diyeyim. Bu nedir? Bu da mesela kurşununuz bitti diyelim. Hemen L1'e basılı tutup belli yön tuşlarıyla D-pad'den bir kombinasyon girmeniz gerekiyor. Her kombinasyonun başka karşılığı var. Bir kombinasyon size kurşun getiriyor. Bir kombinasyon size özel silah getiriyor. Bir kombinasyon tepedeki gemilerden, yörüngeden bomba atılmasını sağlıyor. Sahaya jetpack çağırabiliyorsunuz. İlk oyunda ufak mech'ler çağırabiliyordunuz. Bu oyunda da patchlerle geleceği açıklandı. Böyle bir sistemi var oyunun. Ve burada çok büyük bir heyecan oluyor. Çünkü kaos varken aynı zamanda bu ufak kombinasyonları girerken böyle eliniz ayağınız tutuşuyor. Ama bu arada merak etmeyin, kombinasyonları ezberlemenize gerek kalmıyor. Ve her zaman sol üst köşede çağırmak istediğiniz şeyin, yani yanınızda böyle 4-5 şey götürebiliyorsunuz. Onların kombinasyonu her daim yazıyor. Neyse, kurşun doldurmanızı buradan yapabiliyorsunuz. Yani burada çok gerçekçi ama bu oyun gerçekçiliğin üzerinde değil de gerçekçiliğin oluşturabileceği absürtlükler üzerinde duruyor. Çünkü dediğim gibi bu yörüngeden çağırabildiğiniz şeyler içinde turret da çağırabiliyorsunuz. Roket atar da çağırabiliyorsunuz. Çok ağır makinalılar çağırabiliyorsunuz. Jetpack çağırabiliyorsunuz. Bunların hakikaten bayağı geniş bir yelpazesi var ki oyunu uzun süre destekleyeceğini duyurdu Sony. O yüzden daha da fazla şey geleceğini tahmin ediyorum. Bir de diğer oynanış unsurlarına geçersek shooting arkadaşlar inanılmaz inanılmaz zevkli. Özellikle DualSense kullanıyorsanız açıkçası bu benim bugüne kadar Astrobot'tan <laughs> sonra ya da neydi o hatırlamıyorum. Platform oyunu PlayStation 5 ile beraber gelen. DualSense'i en iyi kullanan oyun. Hakikaten tetikle ateş ettiğinizde şunu hissediyorsunuz yani. Şöyle bir sallanıyor. Ve bu hissi verebilen çok oyun yok. Evet, son dönemlerde Resident Evil 4 bayağı iyiydi DualSense kullanımında ama Sony'nin first party oyunları çok geride kalıyordu. Özellikle God of War Ragnarok'ta ben bayağı hayal kırıklığı yaşamıştım. Yani vururken baltaya sert vurmak isteyince falan tetiğe abanmamız gerekecek zannediyordum. Oyunun çoğunda olmadı öyle. Şimdi oyunda bir de şöyle bir mekanik var. Gittikçe oyunda 9 tane zorluk seviyesi var ve zorluk seviyesi arttıkça daha farklı, daha büyük düşmanlar çıkıyor. Yani oyundaki düşman yelpazesi bayağı geniş. Kimi bölümlerde bu arada gezegen seçiyorsunuz. Gezegenin içinde ufak bölümler var. Ve bu gezegenler de sizin karşınıza çıkacağınız düşmanları büyük ölçüde belirliyor. Çünkü kimi gezegende robotlar var. Size ateş eden, üstünüze bıçaklarla koşan ya da minik AT-AT'ler gibi gelen dev armorlı robotlar, tanklar var.
Buna automation bölgeleri deniyor. Kimi bölgelerde de böcekler var. Bu böcekler de direkt Starship Troopers'ı izleyenlerin çok tanıdık geleceği şekilde düşmanlara sahip. Bu düşmanları taramak aşırı zevkli. 4 kişi beraber yan yana gelip düşmanları tarayıp etraftan turretlarla onları çevreleyip bir de tepelerine bomba düşürdünüz mü değmeyin halinize. Görev çeşitliliği de fena değil aslına bakarsanız. Yani ben oyunu 7-8 saat kadar oynadım. Bir sürü farklı görev var aslında oyunda. İşte ne bileyim düşmanların, böceklerin yuvalarını patlatıyorsunuz. Robotların oluşturduğu fabrikaları patlatıyorsunuz. Sivilleri kurtardığınız alanlar var. İşte belli sinyalleri almak için yüksek yerlere çıktığınız bölümler var. Yani şu an tek tek sayamayacağım ama 7-8 farklı görev şeyi oynadım, türü oynadım ama burada görevlerin türünün farkını çok hissetmiyorsunuz. O aksiyon ve o takımla beraber uğraşma hissi gelince zaten orada düz bir görev olsa bile bayağı heyecanla oynuyorsunuz. Yani görevlerin çeşitliliği aslında var gibi ama yok. Çünkü hepsinde aslında bir noktaya gidip orada ufak tuşlara basıp birilerini kurtarıp falan geçiyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. İndiğiniz haritada sadece ana görevleriniz yok. Bir sürü işte uzağa baktığınızda yanıp sönen sinyaller göreceksiniz. Uzağa baktığınızda dedim hakikaten ufka baktığınızda gökyüzünden gelen, gökyüzüne doğru giden sinyaller var mesela, yanıp sönen ışıklar. Onlara gittiğiniz zaman özel kurşunlar, özel para birimleri, zırh vesaire almanız için özel para birimleri falan buluyorsunuz. Bu tür şeyler var. Bunun dışında ufak tefek yan görevler var. İşte outpost patlatma. Genel olarak böyle aslında bir şeyleri patlatma veyahut haritada sizin işinize yarayacak özel silahları aktif etme. Mesela çok dev bir top atar var. Siz dolaşırken o top atarı görürseniz ve gidip onu aktif ederseniz istediğiniz zaman o top atarın füzelerini istediğiniz yere atabiliyorsunuz. Dolayısıyla etrafı dolanmak hakikaten önemli ve bu size fazlasıyla experience point olarak geri dönüyor. O yüzden hani 40 dakikalık görev var, o ama 30 dakika kala bitirdim deyip hemen geri dönmenize gerek yok. Burada isterseniz o haritayı iyice didik didik edip bu kazanması zor kaynakları da edinebilirsiniz. Şimdi ya oynanış dediğim gibi kesinlikle çok ama çok zevkli. Özellikle ateş etme, vuruş hissiyatı bayağı iyi. Bir de şey de yapmışlar. Enteresan bir şekilde hedef aldıktan sonra istediğiniz anda first person'a da dönebiliyorsunuz. PlayStation bunu daha önce SOCOM'da da yapmıştı. Hani omuzdan da hedef alabiliyorsunuz. İsterseniz direkt FPS'ye de dönebiliyor oyun. Ama FPS'ye döndüğünde dediğim yani full oyunu FPS oynamak değil, sadece hedef alıp ateş ederken ki FPS animasyonları çok hoş da değil aslına bakarsanız.
Onun dışında değişik değişik manzaralar olabiliyor oyunda hakikaten. Yani iklimleri, bölümlerin hep değişiyor. Karda, kışta geçen var, daha yeşillikli olan var, daha günlük güneşlik bölümler var. Ve görseli hakikaten fena değil. Şöyle oyunu ilk açtığınız zaman konsolda direkt performans modunda 60 FPS başlıyor. Çünkü oynanış çok önemli bu oyunda. Ama orada görsel yani çok tırtıklı, kesinlikle PlayStation 5 oyunu gibi durmuyor. Ben açıkçası quality modda oynadım 30 FPS. O zaman çok daha temiz oluyor. Işıklar falan çok daha kalitesi artıyor. Ve oyunun 30 FPS'si de hiç kötü değil. Ama yayında bir 60 bir 30 denedim ki insanlar da görsün, kararlarını versinler. Zaten buraya da ufak tefek oynanış videoları koyuyorum. 60-30 farkı var. 4K veremiyorum görüntüyü maalesef ama o noktada dikkatli olmanızı öneririm. Yani bu görüntü biraz sanki bulanık gibi falan derseniz oyun performans modunda açıldığındandır. Onun da altını çizeyim. Bunun dışında oyunda hakikaten çok çok saçma şeyler oluyor diyor. Mesela özellikle zorluk seviyesini arttırmanın şöyle bir heyecanı var. Dediğim gibi 9 seviye var. Biz 4. ya da 4. seviyedeydik. 4. de challenging, yani zorlayıcı seviyede. Ve 4. seviyeye geldiğimizde öyle bir boss çıktı ki karşımıza, gerçekten 4 bacaklı 10 metre 15 metre yüksekliğinde bir böcek ve onu vurabildiğiniz tek yeri aslında karnının altı. Yani biz 3 kişi girdik ve yani kesinlikle hasar veremedik böceğe. Paramparça olduk. Yani öldüğünüzde hakikaten paramparça olabiliyorsunuz. Bütün bacaklarınız, kollarınız bambaşka yerlere gidebiliyor. O da çok komik, saçma anlar yaratıyor. Böyle bir boss'a denk geldik ve bunu yani gerçekten çok fazla ekipman açtıktan sonra geçebilirsiniz diye düşünüyorum ama onu yendiğim ilk anı hayal etmek bile bana heyecan veriyor oyun. Yani kesinlikle bu organize olma, düşmanların armorlarını bir şekilde egale edip yandan ona dalıp birinin agrosunu çekmesi, böyle yani o kadar çok yapabileceğiniz strateji var ki hem robotlarla kapışırken hem böceklerle kapışırken. Gerçekten bu oyun evet bölüm yapıları çok kompleks değil aslına bakarsınız ama kolay kolay sıkılacakmışım gibi hissetmiyorum bu oyundan. İlk oyunu beğenmiştim ama bu oyunu hakikaten çok daha fazla beğendim. Arkadaşlarınızla mutlaka oynayın derim. Şimdi oyunu övdük övdük, birazcık can sıkıcı taraflarına gelelim. Çok da uzatmadan videoyu bitireceğim. Nihayetinde ilk bakış videosu. Şimdi oyunda bir level atlama sistemi var. Klasik bir level atlama sistemi ve gemiye girdiğinizde böyle bir warband sanırım. Warband diye, Accusations diye bir köşe var. Kareye basıyorsunuz ve tam bir Season Pass ekranına denk geliyorsunuz. Orada dedim ki ben ulan bu Season Pass mi? Yok. Görevleri bitirince belli madalyaları alıyorsunuz ve bu madalyaları harcayarak farklı armorlar, farklı silahlar, farklı emotlar falan açıyorsunuz ve armorların da Buff'ları falan oluyor. Ona dikkat edin. Öyle bir şey yokmuş gibi gözükebilir ama kıyafetlerin detaylarına girdiğinizde burada gözüküyor. Kimisi ikiden fazla bomba taşıyor, kimisi daha uzun süre koşuyor falan gibi şeyler. Şimdi Warband'e geldiğiniz zaman iki seçenek çıkıyor. Bir de aşağı geldiğinizde Warband'i yanlış söylüyor olabilir. Warbonds olması lazım. Bir de Premium Warbonds oluyor. Bu bildiğiniz Season Pass arkadaşlar. Maalesef burada da silah, armor açabiliyorsunuz kendinize. Bu benim canımı bayağı bir sıktı açıkçası. Sadece şöyle bir durum var. Premium Pass'i isterseniz parayla alabilirsiniz. Olmadı bu Warbond'ların içinde ve bölümün içinde özel kaynaklar toplayabiliyorsunuz diyordum. Yani beacon'lar var, lazerler yukarıyı gösteriyor. Oralardan da bunları alabiliyorsunuz. Yani bedava olan Season Pass'in içinde de silahlar, armor'lar var. Aynı zamanda adı Super Credit denilen parayla sahip olabileceğiniz şeyler de var. Yani 5 tane madalyayı alıp 100 tane süper kredi alabiliyorsunuz. O 1000 süper kredi ile premium'u açıyorsunuz. Yani birazcık grind etmek gerekecek, bölümleri dolanmak gerekecek, olmayacak bir iş değil ama ileride tabii bunun cılkı çıkabilir. Yine de oyuna çok tutulduysanız en azından şu aşamada çok zorlanmadan premium şeyi açıp Warbond artık neyse onu açabilirsiniz ama yine nereden baksanız 8-10 saat sürer diye düşünüyorum. Ondan sonra da oradaki silahları vesaireleri açabilirsiniz. Bunun dışında başka kaynaklar da var ama bunların hiçbiri parayla satılmıyor. Bildiğiniz klasik para gibi bir şey var. Bununla beraber geminin size nasıl yardımlar edebileceğini açıyorsunuz. İşte bu size bahsettiğim yukarıdan bazuka çağırma, ağır makineli çağırma, jetpack çağırma, yani bir sürü şey var. Bunları şeyle unlock ediyorsunuz. Normal para birimiyle unlock ediyorsunuz. Bir de şöyle bir 3 tane daha birim var. Bunların hiçbiri parayla değil. Zorluk seviyeleri arttıkça farklı birimleri alabiliyorsunuz. Adları yok işte, kimi kare, kimi yuvarlak. Mesela kareyi 4. ya da 5. seviyeye gelmeden alamıyorsunuz. Bunlar ne işe yarıyor? Bunlar da geminin size yolladığı şeyleri kuvvetlendirmenize yarıyor. İşte yolladığını size gelen taramalı daha güçlü oluyor. Veya orbital explosion'lar var, böyle yörüngeden devasa işte napalm bombası oluyor, daha taramalı tüfekle dev tarama şeyleri oluyor. Bir sürü gökyüzünden özellikle artillery olarak çok fazla destek şeyi var. Bunların cooldown'unu falan kısaltabiliyorsunuz. Anlayacağınız çok fazla farklı kaynak. Bunların bir tanesi gerçekten parayla satılıyor ve çok fazla açabileceğiniz upgrade var. Tabii ki bu kadar kaynaktan bahsedince insanın aklına şunlar geliyor. Ulan bu Sony yıllardır çabalıyor. Games as a Service, Games as a Service bir şeyi beceremedi. Foam Stars'la aynı anda çıktı. Kimse Foam Stars'ı konuşmuyor ama Helldivers'da galiba bu işi becerecek gibiler. Çünkü bağlantı problemleri ıvır zıvır olan bir oyun Steam'de 80 bini buldu.
Ve oyunun %60 pozitif yorumu var ki bu ilk çıktığında %49 falandı. Bir gün içinde %60'a kadar çıktı. Eğer Arrowhead Studios düzgün patchleyip hemen toparlayabilirse bu oyunu, Sony'nin uzun zamandır arzuladığı hedefe yaklaştığını görebiliriz. En azından oyunun düzgün olması gerekiyormuş ve microtransaction'ların bokunu çıkarmadan düzgün şekilde ayarlayarak bunu başarılı yapabiliyormuşuz fikrine belki sahip olabilir. Açıkçası Steam'de anlık oyuncu sayısı bu kadarsa konsolda çok daha fazladır diye düşünüyorum. Onu da merakla bekliyorum ne kadar olduğunu. Yaklaşık bir hafta içinde bence tahmini bir figürü alırız. Yani oyun ne kadar sattı. Eğer başarılı olursa zaten çok beklemeden açıklamayı seviyor firmalar, biliyorsunuz. O yüzden ben 1-1,5 hafta içinde açıkçası oyunun 1 milyonu geçmesini bekliyorum. Çünkü bu sıralar Steam'de birçok Japon oyunu, Persona 3, Yakuza anlık 40 binlik, 50 binlik oyuncu sayısına erişti Steam'de ki bunlar single player oyun, özellikle hatırlatırım ve bu oyunlar milyonu geçtiler. Helldivers'ı single da oynayabilirsiniz. Çok fazla oynayan insan var. Yayına gelip single nasıl diye soran oldu. O yüzden oyunun satışlarının ben çok iyi olmasını bekliyorum. Umarım bu sıkıntılı şeyleri en kısa sürede cilalarlar. Çünkü PlayStation'da arkadaşlarla oynamanız çok rahat. Matchmaking biraz sıkıntılı. Ben matchmaking'e girdim. 4 kişiyle de oynadım, 3 kişiyle oynadım ama bir 10 dakika 15 dakika uğraşmam gerekti. Bunlar tamamen törpülendiğinde ve tamamen ileriye dönük içeriklere odaklanıldığı zaman oyun çok daha acayip bir hal alacaktır. Çünkü bu oyunun community'si de çok önemli. Bunu ilk başta anlatmadım ama başta görev seçerken sizi galaktik bir haritaya götürüyor oyun ve orada hangi gezegende o an kaç kişinin savaştığını ve o gezegeni ele geçirmek için aşağı yukarı kaç maçın daha kazanılması gerektiğini falan anlatıyor. Yani o gezegenleri aldığınızda da eğer yeterince savaşmışsanız siz de oradan bir ekstra experience alıyorsunuz. Dolayısıyla community'nin sürekli aktif olması, beraber oyuna girmesi çok önemli. Çünkü 4 kişi girdiğiniz bir görevde liberate ettiğiniz, yani demokrasi götürdüğünüz alan yüzdesi artıyor. O yüzden bir kişi iki kişi girerse %0.1 iken 4 kişi girdiğinizde 0.4, belki 0.5, 0.5 değil aslında 0.00005 artıyor. Yani çok yavaş. Oyun çıkalı 2 gün oldu. Kar gezegenini hala ele geçiremedik. Hot'a da çok benziyor bu arada. Böyle oyunda daha benim görmediğim çok fazla şey var. En dev düşmanları bir tek, en dev de değil yani. 4. seviyede bir tek böceklerle kapıştım. O devasa böceği bir tek orada gördüm. Kim bilir daha zorluk arttıkça neler gelecektir. Oyunun trailerlarında dediğim gibi tank falan var. Özellikle Bu robotların olduğu bölümlerde. Robotlarda da ne olacağını çok merak ediyorum. O da ayrı bir zevkli. Çünkü size direkt ateş ediyorlar yani. Biraz daha insan suretinde tipler. Onlarla kapışması da ayrı keyifli oluyor. Vallahi heyecanla bekliyorum. Uzun bir planının olduğunu söyledi Sony bu oyunla ilgili. Yani çıkardık ve köşeye çektik gibi olmayacağının altını çizdiler ki ilk oyunu da 4 sene falan bayağı bir destekledi Arrowhead Studios. Arrowhead Studios eğer Sony'nin beklediği gibi bir iş çıkartırsa ben açıkçası onların Sony tarafından satın alınacağını düşünüyorum. Çünkü Games as a Service tarafında çok büyük bir arayışta Sony ve bunu kesinlikle toparlayacak bir firmaya ihtiyacı var. Umarım bu süreçte o firmayı yok etmezler. Çünkü Magicka gibi çok orijinal, hala eşi benzeri görülmemiş bir oyunu çıkartan firma Helldivers'da yine benzer bir iş yaptı. Yeni bir şey de yapmalarını isterim. O yüzden Helldivers 2'den sonra ne yapacaklar merak ediyorum. Bir noktada yönetimi zor bir proje. Çünkü Games as a Service olunca sürekli beslemek lazım. O sırada ekibin ne kadarını bu oyuna dedike edeceksiniz, ne kadarını yeni proje. Bunlar da bambaşka sorunlar tabii ki şirket için. Ama şimdilik Helldivers 2'nin tadını çıkartalım. Ben çok ama çok beğendim oyunu. Evet, biraz teknik sıkıntıları var. Görseli aşırı kuvvetli değil ve umuyorum ki bağlantı sorunları en kısa sürede çözülecektir. Özellikle PC için. Sonra değmeyin keyfime. Hakikaten bu oyunu herkesin bir oyunu olur ya, yani bir multiplayer oyunu olur. Yıllarca oynar. Helldivers 2 benim için o oyun olabilir. Öyle hissediyorum gerçekten. Bakalım oyun açıldıkça ne olacak? Bir anda terse de dönebilir fikirlerim, sanmıyorum ama sonuçta bu ilk 7-8 saatlik deneyimim. 40-50 saatin sonunda ya da 20 saatin sonunda ne olacak şimdilik bilmiyorum. Ama ilk izlenimlerimin en azından çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu videoyu hızlıca yapmak istedim çünkü çok fazla inceleme vesaire de yok online bir oyun olduğu için. Kimileri biraz fikir edinsin, oyun nasıl gözüküyor, nasıl çalışıyor, onunla ilgili birazcık bilgileri olsun diye hızlıca böyle bir video yapmak istedim. Şimdilik benden bu kadar. Behmo 2024, görüşmek üzere.